Anneciğim, anneciğim. Seni çok özledik anneciğim. Canım anne.
Anneciğim seni çok özledik.
Anne, anneciğim seni çok özledim.
Anneciğim seni çok özledik.
Seni de babamı da çok özledik anne.
Canım. Babanız da ben de sizleri çok özledim.
Seni hep rüyamda görüyorum.
Siz üçünüz ne kadar büyümüşsünüz böyle.
Sen hiç değişmemişsin. Hatta daha da gençleşmişsin.
Canım.
Şimdi rüyadayım diye çok korkuyorum.
Ya ben de ne olduğunu anlamadım. Ben seni görmeyi dilemiştim anne.
Evet, ben de annemi görmeyi dilemiştim.
Ben de.
Ben de çok sevinçliyim canlarım ama ben gitmek zorundayım.
Anne lütfen 5 dakika daha kal.
Anne lütfen bizi bırakma.
Bunu ben de çok isterdim ama bu mümkün değil.
Ama neden?
Çünkü biz artık farklı dünyalarda yaşıyoruz.
Ya ama seni daha çok az görebildik.
Biliyorum canım ama bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Böyle ısrar ederek sadece beni daha çok üzüyorsunuz. Hem biz çok şanslı insanlarız. Sizler çok şanslı çocuklarsınız. Annenizi görebildiniz. Ben de çok şanslıyım.
Lütfen bizi bırakma.
Ve sizin gibi çocuklarım olduğu için de gözüm kesinlikle arkada değil. Hoşça kalın.
Ekrem! Ay dünyanın en tatlı kocası burada ne yapıyormuş bakayım böyle tek başına oturmuş he?
<laughs> Gazete okuyorum bak ne diyor. Amerika'daki büyük ekonomik kriz Brezilya'daki dalgalanmadan sonra Türkiye'yi de vurabilir.
Aman canım bana ne krizden filan, ben evimin sultanı, kocamın kraliçesiyim. <laughs>
Yo öyle deme. Eğer ekonomik kriz Türkiye'ye de gelirse bizim de tasarruf yapmamız gerekir. Mesela senin harçlıklardan kesinti gerekir.
Yapma ya.
Neyse neyse korkma. Şimdilik işlerimiz iyi. Aslında bu kriz psikolojik bir şey. Bak ama gazete kriz var diyor.
Aman canım yani şu gazetelerinde doğru düzgün bir şey yazdıklarını görmedim. Nerede kriz, cinayet, cinnet haberi var hepsini yazıyorlar. Bir kere de memleket güllük gülistanlık falan diye yazdıklarını görmedim yani. <laughs> Kim? Eziyet gören çocuğa çocuk esirgeme kurumu el koydu. Üvey aile yanında kalan çocuğa kaldıkları evde eziyet edildiği ve bakılmadığı için çocuk esirgeme kurumuna bağlı birimler el koydu ve çocuğu aldı. Demek eziyet gören çocuğu çocuk esirgeme kurumu alıyor ha? Ay çok güzel. Yani aynı şeyi ben yaparsam üç ezikten ebediyen kurtulabilirim. <laughs> İşte bu.
Hayrola? Nedir seni bu kadar neşelendiren, heyecanlandıran?
Şey canım, gazetedeki haberi. Ha, bak Berlin Hayvanat Bahçesi'nde bir gergedan 300 doğurmuş. Ona çok mutlu oldum canım. Ne kadar duygusal bir olay değil mi? Çok mutlu edici yani, değil mi?
<laughs> Bence de öyle. Allah Allah.
Hala annemizi gördüğümüze inanamıyorum.
Keşke biraz daha kalsaydı.
Hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Selena?
Selam kızlar.
Selena çok güzel bir şey oldu.
Biliyorum, annenizi gördünüz değil mi?
Biliyor musun?
Evet, üçünüzün de anne dileği dileyeceğini tahmin etmiştim.
Sevinsem mi, üzülsem mi bilemiyorum.
Olsun Nazlıcığım. Yani yine de iyi tarafından bakalım.
Evet, hem daha önce hiç kimsenin sahip olmadığı bir ayrıcalığa sahip olmuş oldunuz. Bence sevinmelisiniz kızlar.
Evet, bardağın dolu tarafından bakmamız lazım.
O zaman size günün son sürprizini yapayım, ne dersiniz?
Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Kızlar bugün çok şey yaşadınız. Hadi bir an önce yatın dinlenin artık.
En güzeli de annemizi görmemizdi.
Ondan bir kere daha sonsuza kadar ayrılmış olduk.
Kızlar, hani bardağın dolu tarafından bakacaktık?
Hemen uyursak onları rüyamızda görebiliriz. O zaman hemen uyuyalım.
İyi geceler kızlar.
Selena.
Efendim.
Bana masal anlatır mısın? Annem hep yatmadan önce masal anlatırdı da.
Peki. Anlatırım.
Oley!
Bir varmış, bir yokmuş. Nazlı adında çok tatlı ufak bir kız yaşarmış. Ve bu kızın iki tane ablası
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.